Tekrardan merhaba. Bugünkü videomuz daha önceki videolarımızdan birisiyle bağlantılı olacak. E, kumpasla disk kalınlığını ölçme videosu çekmiştik. E, diskimizin değişmesi gerektiğini söylemiştik ki diskimiz, balatalarımız değişti. Fakat bu sefer şöyle bir sıkıntı meydana çıktı. E, sol diskimizde biraz gittiğimizde, trafikte yürüdüğüm, ilerlediğimizde ısındığında ses geliyor, ötme geliyor ve aşırı ısınıyor. Yani kaliperimiz bırakmıyor. Biraz sıkıştırıyor. Ne yapacağız? E, fren kaliperimizi sökeceğiz. İçindeki pistonumuzu çıkaracağız. Ve bunun lastiklerini sipariş ettik. İnternetten buldum. Satıcılarda bulamadım. Şu körüğünü gördüğünüz üzere körük ve içerideki O-ringimizi, diğer körüklerimizi değiştireceğiz. Tabi bunları değiştirirken normal yağ kullanmıyoruz. Özel e, rubber grease diyor. E, bunları kolaylaştır, takılmasını kolaylaştırmak için bu özel yağlardan kullanacağız. Bunları da sipariş ettim yanında. Ve de piston sipariş ettim. Eğer ki pistonumuz da kötü durumdaysa bunu takacağız. Yoksa bunu geri iade edeceğiz. Öncelik güvenlik diyoruz. Aracımızı kaldırdık. Altına stepnemizi koyduk. Herhangi bir düşme durumunda, kilikonun boşalması durumunda sıkıntı olmaması açısından. Önce ne yapacağız? Şimdi kaliperimizi sökeceğiz. Öncelikle kaliperimizin arkasındaki şunu sökelim. Tabii ki her araçta bu farklı farklılık göstermekte. Bu araçta önce bunu sökmemiz gerekiyor. Kaliper bu. Bunu sökeceğiz. Bunu sökmeden önce bunun hidrolik yağımız var. Hidrolik yağımızın boşalmasını istemiyoruz. Çünkü yeni şu arkadaki hortumunu sökmeden önce Burada pimlerimizi söktüm. Temizledim bir güzel. E, pimimizde bir sıkıntı yok. Tinerle sildim. Körükleri değişecek. Şimdi bu kaliperden pistonu ayırmamız gerekiyor. Bunun için çok basit bir yöntem var. Pompayla şöyle yapıp hava basıp çıkartacağım. Ee, bazen civata koyup çekiçle vurarak da yapılıyor da o biraz zarar vereceğini düşündüğüm için şimdi ben şunu da yapacağım. Evet. Yerinden çıktı. Pistonumuz körük. İçinde biraz hidrolik var tabi. Evet, şimdi şunu bir silelim bakalım. Hali nasıldır, nicedir? Evet, pistonumuz temiz görünüyor. Sadece şurada zararsız sürtünme lekesi var. Yeni piston takmaya gerek var mı? Gerek yok. Çünkü pürüzsüz. Sıkıntı yok. Paslanma vesaire yok. Bu yeni pistonumuzu dursun. Şuraya koyalım. Eski pistonumuza devam edebiliriz. Bunun için önce bir iyice temizlik yapalım.
Evet, bu gördüğünüz gibi körüğümüz yırtılmış şuradan. Eskimeye yüz tutmuş, bunu değiştireceğiz. Şimdi şurada O-ringimiz var. O-ringimizi de çıkardık. Biraz yıpranmış sanki bu O-ringimiz. Bunu da çıkartıyorum.
Şimdi öncelik olarak bu O-ringimizi yerine takacağız. Ee, bunu takmadan önce şu yağımızı kullanalım. Şöyle kenarından az bir şey açıyoruz. Evet, O-ringimizi yerine oturtuyoruz. Bunu düzgün bir şekilde oturtmak gerekiyor. Yoksa dışarıda kalırsa yırtılabilir. Takarken zorlarız. Evet. O-ringimizi yerine oturttuk. Şöyle bastırıyorum. Şimdi sırada körükle piston var. Ee, bu körüğü takarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, piston yerine oturduğunda aynı zamanda O-ringi sıkıştırıyor ve körüğü yerinde tutuyor. Yani dolayısıyla önce körük yerine oturtulmalı, sonra piston yerine takılmalı. Bunu tam tersi yaparsak bunu asla sokamayız ya da sokarken yırtarız. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bunu da biraz yağlayalım.
Evet, şu anda körüğümüz de kanalına oturdu. İyice bastırıyoruz. Yerine sıkıştırıyoruz oturması için. Şimdi pistonumuz. Pistonumuzu da yağlıyoruz. Yağlamadan sokmaya çalışırsak yırtarız körüğü. Zarar veririz o-ringimize. Böyle bolca yağlayalım. Hem bu yağ ısıya dayanıklı olduğu için katılaşmaz. Pistonun kaymasını sağlar. Kanalında kaymasını sağlar. Çok önemli. Bunlara fren pastası deniyor buna. Bazen mavi renkli olabilir. Rengi değişebiliyor. Bana gönderilenlerin içinde bu turuncu renk olan çıktı. Olan bunu kullanalım artık. Evet, pistonumuzu iyice yağladık. Şimdi buraya oturtacağız. Körüğü biraz şöyle ayırtıp aslında şuraya da yağ sürelim. Pistonun geleceği yere de şöyle. Evet, şimdi kaliperimizi topladık şu anda. Ee, toplandı. Gayet iyi çalışmakta. Pompayı da test ettim.
Öncelikle şu pimimizi yağlayıp yerine takıyoruz. Ucunda lastiği var bunun. Bunu çok yağlarsak sıkışır, az yağlarsak olmaz. Bunu ortasını bulmak gerekiyor. Çok yağladığımızda orada sıkışıyor, vakum yapıyor, vakum etkisi oluşturuyor. Tekrarlayayım, bu normal gres değil bu. Normal gres az ıs, e, yani şu gres yüz yetmiş dereceye kadar dayanıyor. Ama bu frenler altı yüz dereceye kadar ısınabiliyor. Düşünün. Ekstradan soğutma sistemi falan, hava soğutması var da diskleri soğutuyor. Bunlar bu gresin yüksek sıca-, sıcaklığa dayanması gerekir. Buna silikon gres de derler. İnternetten vesaire yerlerden bulabilirsiniz. Silikonlu gres özel ya da kaliper pimi yağı gresi denebilir. Yerine takıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi topladık. Hidrolik hortumumuzu taktık. Şimdi ne yapacağız? Ee, hava yaptı sistem. Hidrolik yağımızı, e, havasını alacağız. E, bu hava alma sisteminde normalde iki kişi olması gerekirken ben bunu e, yabancı sitelerde gördüm. Tek kişiyle yapma. Şimdi onu uygulayacağım. Daha önce debriyaj e, videomda görmüşsünüzdür. Orada uygulamıştım. Şimdi burada aynısını uygulayacağım. Evet, şimdi hava alma işlemine geçtik. Frenimizi ne yapıyoruz? E, ara hortumu e, hava alma e, musluğun ucuna bağladık. Temiz bir şişeye biraz temiz hidrolik koyduk dibine. Hortum ucuna bandırdık. Şimdi öncelikle yukarıdan yağımızı ekleyeceğiz, hidrolik yağımızı, ve çalıştıracağım. Pompalayacağım. Pompaladıkça havası çıkacak.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi havasını aldık. Borunun içinde hiç hava kalmadı, bakın. Bunu tekrarladık. Şuraya kadar geliyor. Bundan sonrası temiz hidrolik. Ve hortumumuzu çıkarmadan önce burası önemli. Bunu sıkıyoruz. Çünkü hortumumuzu çıkartırsak gevşek olursa yeniden içine hava alabilir. Tekrar başa dönmüş oluruz. Havamızı alırken bu depoyu tamamen boşaltmamaya dikkat ediyoruz. Takviye yapıyoruz. Şu anda yine takviye yapacağım. Ve en son toplayacağım. Artık bu kadar. Ee, bu işlem bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bu tür videoların devamı için lütfen izlemeyi ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. İyi